Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gözü kapalı sipariş istediniz, istediniz, istediniz. Biz de çekmeye karar verdik. Bizim en çok sevilen ve en çok izlenen listelerimizden biriydi gözü kapalı sipariş, biliyorsunuz arkadaşlar. Biz de bunu esnaf lokantalarında böyle yapmaya karar verdik. Dolaşacağız. Böyle 2 haftada bir falan yaparız.
En son hesap kimde de yapalım mı?
Hesap kimde? Aa, o da olabilir. Taş kağıt makasla hesap kimde yaparız?
Hesap kimde yapalım en son?
Aynen.
Tamam. <laughs>
O zaman hesabı kimin ödeyeceği belli zaten şimdiden. Yani gönül de ödese zaten benim kredi kartımla ödeyeceği için <laughs> herhangi bir sıkıntı yok.
Beraber çalışıyoruz lan.
Ama benim kredi kartım. <laughs>
Kara listeye girdim, ne yapayım? <laughs> Daha öğrenciyken.
Evet, senin ödeme yemeği yerken tamam, onu da anlatayım.
Ha dur onu da anlatırım, dur tamam.
Evet, onu da anlatayım kara listeyi. O zaman gözü kapalı sipariş yapalım. Şöyle iki kısım var.
Hadi yapalım.
İkisinden de birer tane şey seçelim. Sen iyice karıştır, sağa sola çek falan. Ne olduğunu ben hiç bakmadım.
Tamam, burada yiyecekler var. Burada da içecekler. Tatlılar burada mıydı? Bakayım, tatlılar buradaymış. İçecekler de burada. Bir buradan bir buradan seçeceğiz artık ne gelirse.
Tamam, o zaman ben bir tane yemek seçeyim ilk başta.
Ben hiç bakmıyorum.
Nerede şey?
Önünde.
Şu yemek mi bu?
Evet.
Tamam, bu yemeğim olsun. Kamera çektim bunu şimdi.
Alalım. Şurası. Şimdi hayır, üstü mü altı mı?
Ama sen elimi kaydırıyorsun beni.
Sen şu an ikisinin biraz ortasında.
Tamam, bu işte.
Birinin tam üstü. Tamam, şu. Dördüncü sıradaki.
Tamam, bu. Tam ne olduğunu görmeyeyim ben.
Tamam. Bir tane de arkadan seçiyoruz. Hoppa. Evet, yanında içecek <laughs> değil, orası değil. Heh, ben direkt oraya koydum. Biraz karıştır şöyle. Bak şu kadar bir alan içerisinde.
Hop.
Evet. Heh. Güzelmiş. <laughs>
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şu.
Açıyorum o zaman yüzümü. O zaman sen şimdi git benim siparişimi ver aşkım.
Tamam. Tamam.
Tam ne olduğunu. Evet. Evet, şimdi rastgele bir tane seçebilirsin. Bu yemek. Al bakayım. Hop. Güm. Bakıyoruz. Fix menülerin hepsini seçti. <laughs>
Aa, fix mi?
Güm. Bu ne? Şu. Tamam. Yemeğimiz belli.
Tamam mı?
Şimdi içecek. Hop. Ama bu da yiyecek geldi. Olmadı. İstiyorsan iki tane yiyecek yiyebilirsin. İçeceğini iptal edip.
Ne seçtiysem o, arkadan bir tane, önden bir tane dedik yani.
Tamam. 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 O zaman senin şeyini de veriyoruz.
Haklı mıydım ha?
İçeceğimi bölüşebilirim belki ama bilmiyorum.
Yanında su içebiliyor muyuz en azından? Evet, bakalım ne seçtik. Evet arkadaşlar, ben kara listeye girdim. Dur, yemekler gelsin de anlatacağım.
Bir tane şu. Şimdi bir tane bu.
O mevcut abi elimizde de.
O zaman şöyle hemen gözünü kapat geri.
Diğerini seninkini soralım.
Ha benim, o zaman benimkini dur tamam, seninkini bir şey yapalım. Tekrar sen buradan bir tane seç.
Önümde mi?
Evet.
Tamam.
Onu da sor.
Tamam. Tamam. Bir de şu. Tamam. Bunlar okey. Sen aşkım seninkiler okey.
Heh.
Benimkini sor bakayım var mı diye.
Yok. Aşkım bunu da yeniden seçiyorsun.
O zaman kapatıyoruz. Tamam mı?
Evet. İlk mi ikincisi mi oluyor bu? Hangisi oluyor?
Ya arkadaş da baksın, varsa ya ona göre tekrar seçeyim.
Tamam. Tamamdır.
Tamam bu. Diğeri var mı? Ben iki tane, bir arka bir ön seçmiştim ya.
O vardır. Heh, tamam, tamam.
Tamam. O zaman seçimlerimiz gelecek.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Ha, pardon. Tavuk dürüm ve kış çayı birlikte çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemelisiniz.
Bakacağız gidiyor mu diye.
Belki de gidiyordur.
Senin ne olduğu belli değil. Bu arada senin Türk kahven geldi ama Türk kahvesiyle ne yiyeceğin belli değil.
Benim Türk kahvem <laughs> Türk kahvesinin yanında tatlı mı acaba?
Bunu hemen basıyor muyduk acaba ya?
Bak tatlıysa biraz bekle aşkım bence. 3 dakika falan bir bekleyelim. Eğer tatlıysa sıkıntı yok ama yemekse hele böyle dürüm mürümse ben bunu birlikte yemek zorundayım. Birlikte içmek zorundayım.
Bilmiyorum, bir tane daha söylemem lazım ki.
Tamam o zaman bir tane mi söylemen lazım?
Yani bunu duymam ki bundan.
O zaman aynısından bir tane söyleyeceksin.
Öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Hı.
Aha, tamam. Birlikte şimdi kış çayını da iç bakalım. Evet, ben nasıl kara listeye girdim? Şimdi üniversitedeyim. O zamanlar bir kredi kartı çıkartmıştım. Limiti 500 TL'ydi, tamam mı? Öğrenciyim. Gittim şeyi aldım, telefon aldım.
Ama o zaman 500 lira güzel para.
Çok iyi paraydı tabii ki. Bundan
En iyi telefon 300-350 lira yani.
sene kaç aşkım? 2000?
Sene geçen sene. <laughs> Ben
<laughs> 2006. Sen yoktun o zaman. Tabii 2006'ydı.
de tanışmadan bir sene önce.
Aynen. Gittim telefon aldım telefoncudan. Tamam, bir hevesle şu kapaklı şeyler vardı. Neydi onlar? Büyük kapaklı dönüyordu hatta böyle entegre kamera değildi.
Motorola'ydı galiba.
Bilmiyorum, dönüyordu.
Ya Motorola ya Samsung.
Çok iyiydi böyle aynı şey kamera gibi yandan böyle dönüyordu. Çok güzel telefondu. Aldım telefonu. Kredi kartına taksitte yaptırdım. Bütün kredi kartım kapandı. O zaman da herhalde tam denk geldi. Yani başka hiçbir şey alamadım. Kızılay'a gittim. Tamam, Ankara'da Kızılay'ı bilirsiniz. Çok kalabalık zaten. Bir tane postacı çantam vardı benim. Okuldan çıktım. Arkası neydi? Meşrutiyet miydi aşkım? Unuttum orayı. Şu heykelin olduğu yer. Şey neydi o? Meşrutiyet Caddesi miydi aşkım? Şey vardı ya, eti heykelin olduğu yer.
Evet.
Heh, oradayım. Otobüs bekliyorum. Yurda gideceğim. Arkadaşımla birlikteyim. Arkadan da böyle çok kalabalık.
Mithat Paşa.
Mithat Paşa. Arkadan da çok büyük kalabalık geçiyor, tamam mı? Sonra ben de şey böyle postacı çantam buradaydı. Arkaya attım. Telefon ön cepte. Arkaya attım ki değmesinler.
Hırsıza hazırlık.
Namus gidecek diye telefon gitti.
<laughs>
<laughs> Ne ara çarptılar, ne ara gitti. Ondan sonra dedim ki annem bir arayayım dedim, bakayım ne yapıyor. Bak yemin ediyorum var bir dakika geçti geçmedi yani o çarpışma mevzusundan sonra. Arıyorum telefon yok, telefon yok. Bir de sıfır telefon da değildi he.
İkinci mi aldın?
İkinci eldi. Sıfır telefon değildi. Ondan sonra ne yapacağız ne yapacağız?
Dürümden bir tane daha alabilir miyiz?
Hadi dedi karakola gidelim. Ondan sonra işte o şeyde Mithat Paşa'nın ilerisinde bir karakol vardı. Karakola gittik. Dedim ki benim telefonum çalındı dedim. E-mail numarası lazım dedim. E-mail numarası. Yok. E-mail numarası da yok. Nereden alacaktım onu? Bir şey çıkmadı yani. Öyle gitti. Ondan sonra kullanmadığım telefonun borcunu ödemek o kadar zor geldi ki ben onu aylarca yatırmadım. Arada sadece asgarisini yatırdım falan derken kara listeye düştüm. Ondan sonra bana kaç sene kredi kartı vermeme şeyi cezası verdiler?
Yarım saat videonun içinde et yok.
Ben burada kendi kendime konuşuyorum ama bu yiyor. Kaç sene verdiler?
5.
5 sene mi verdiler kara liste?
5 miydi 10 muydu?
Ha.
Bir daha kredi kartı çıkartamadık. O kredi kartının da borcunu kim ödedi bir sorsanız da.
Beraber ödedik be. Aşk olsun. <laughs>
Ya ben borcuna inanılmaz düşkün bir adamım. O yüzden de mesela diyelim ki muhasebeci sabahtan bana SGK şeylerini atar, personelleri. Normalde işte 28'ine kadar ödememiz zamanı varsa ben 25'inde gördüysem o maili 25'inde öderim. Kredi kartı mesela normalde 12'sinde ödenmesi gerekiyorsa birinde param varsa hemen öderim. İmkanı yok. Su faturası mı bilmem ne mi gününü geçirmem. Gönülde tam tersi.
Her şeyin sonunu bırakırım.
Her şeyi en sona bırakır, en sonunda da ödemez. O yüzden de kredi kartı şişmiş, şişmiş, şişmiş faizleriyle beraber. O dönem biz Gönül'le şey yapıyorduk, palyaçoluk yapıyorduk.
Evet ya. En son şey oldu. Kuş oldun sen. Mini kuş. Mini kuş oldum. Ben de yanında şeydim. Korumandım senin. Oradan aldığımız parayla gittik kredi kartını kapattık. Ondan sonra Emrah bana kendi kredi kartını vermişti. En azından bunu kullan diye. Bunları ödüyordum ama yani. Çünkü benim değildi kart.
<laughs>
<laughs> Mecburen ödüyordum onları. Böyle kara listeye girdim yani. O günden.
Günlerce tavuk kıyafetiyle ne zor zamanlar geçirdim, o parayla kazandım.
Evet. TRKK. Yani gerçekten öyle bir ter akıyordu ki.
Ya.
Hatırlıyorsun değil mi aşkım onu? Kocaman bir maskot düşünün arkadaşlar. 2,5 metrelik falan vardı.
Bugün bir tane video çektik Instagram'da. İşte varlıkta yoklukta bilmem ne falan diye bir tanesi şey yazmış.
Ne yokluk gördünüz ki?
Siz ne yokluk gördünüz ki falan diye. İnsanlar zannediyor ki bir anda böyle işte mal mülk sahibi oluyorsun. Gerçi hala bir şey <laughs> sahibi olduğumuz yok da.
Ne çok şükür yani tabii ki.
Senin yemek gelmeyecek galiba.
Ben kahveyle karnımı doyurdum ya. Biliyorsun değil mi? Yani o günden beridir üzerime bir daha ne kredi kartı aldım ne bir şey. Şu anda alsam alırım değil mi? Kaç sene olmuş artık yani.
Evet. Şu an çünkü Şahangiller Reklam Organizasyon'da bir çalışma müdür vasfım var.
Müdürüm ben.
Şu an istesen kredi kartı alabilirsin.
Gerek yok. Yani bakarsın ileride yine ödemem ödemem. Yanarsa senin başın yansın.
Benim ödeme gibi bir şeyim yok. Kredi kartlarımın hepsinin günleri belli. Hepsi günü gelmeden öderim. O yüzden de
Niye sen bunu içmiyorsun ama olmaz ki. Bir dakika sen hile yapıyorsun.
olur mu içiyorum aşkım?
Bak ben kahvemi içmiyorum. Soğutuyorum şu anda.
İç.
Neden? Hayır içim.
İç fark etmez ki. Öyle mu?
Hayır. Haksız mıyım Zeynep? Şimdi bunu yemekle birlikte içmek lazım. Zaten işin esprisi orada yani. Kış çayıyla bu ne alaka?
İçiyorum aşkım.
Ben de kahveyle yemeğimi yiyeceğim.
Gayet de güzel oldu. Herkese tavsiye ederim.
Tamam birlikte iç işte.
Kış çayıyla tavuk dürüm.
Adam ikinci dürümünü yiyor. Sevdin mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Bir tane daha yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Yine.
Evet arkadaşlar, şimdi ben karnımı doyurdum.
Soğudu.
Çayımı da içmeye başlayacağım. Bir sonraki gözü kapalı siparişimiz neresi olsun? Yorumlara yazarsanız.
Karnı acıkmış da o yüzden dedi bugün gözü kapalı sipariş yapalım dedi. Değil mi? Karnı acıktığı için söyledim.
Yo, ben toktum. Ben tokken bile tavuk dürüm yiyebilirim. Benim öyle bir özelliğim var.
Evet doğru yersin. Tavukla ilgili her şeyi her an yiyebilir yani.
Bak. Tıka basa tok olayım, 1 kilo baklava yerim. Tıka basa dolu olayım, tavuk dürüm yerim. Tavuk dürüm ve sanırım tatlı benim şey kırmızı çizgim.
Tatlı benim de tatlı ya. Tatlı ve poğaça hamur işi.
Ama sen kendin tatlısın.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bu arada saçlarım nasıl olmuş arkadaşlar? Çok radikal bir karar aldım.
Kimse beğenmemiş ama.
Kimse beğenmedi. Beğenen çok beğeniyor. Benim sayfamdakiler çok beğeniyor. Şahangiller sayfasındakiler hiç beğenmedi.
İnanılmaz bir şey var. Kitle farkı var demek ki.
Demek ki beğenmediler hem de ya. Eski saçlarına geri dön geri dön diye iğrenç böyle böyle.
Yani bence güzel oldu ya.
Bence de güzel oldu. Ben beğendim.
Yani sonuçta bir heves yani. Sonuçta 2 ay mı duruyor bu, ne olacak?
2-2,5 ay falan duruyor. Ama istersen her anda çıkarabilirsin yani.
Peki ben şey merak ediyorum. Şimdi mesela bu saçların hep böyle örüldü ya.
Evet.
Şu an bu çıktığında bildiğin kıvırcık gibi olacaksın sen.
Kıvırcık olacak. Ama yıkadığında geçecek tabii. Çünkü gene öyle değil ki. Kalıcı bir şey değil.
Aa, ama aylarca öyle durunca şey olmaz mı ya?
Tabii. Yo. En fazla bir süre dalgalı devam eder. Sadece birazcık dalgalı.
Bu arada bu üzerimdeki tişört arkadaşlar şey demeyin. Emrah abi de her videoda aynı tişörtü giyiyor demeyin. Gönül gitmiş aynı tişörtten 10 tane <laughs> almış bana.
Siyah.
Beni zayıf gösteriyormuş. Ya da ben dedim ki acaba hani Acun da hep aynı tişörtü giyiyor ya. Kafanda şey mi var? Emrah bunları alırsam o da Acun kadar zengin olur falan diye öyle mi düşündüm?
Yo. Hayır. Siyah sana yakışıyor. Ya bir de bana renkleri atıyorsun, renkleri soluyor falan, baskılı baskılı şey böyle yıkaması benim için de kolay biliyor musunuz? O yüzden yani. Ay kafam acıyor ama ya. Eğer yaptırmak isteyen varsa arkadaşlar bakın nasıl bir şey biliyor musunuz? Ne yapıyorsun sen? Kürdan olarak Allah senin cezanı vermesin. <laughs>
<laughs> Bulamadım.
Ne kadar iğrençsin ya.
Ama bulamadım.
Sentetik bir de bu.
<laughs> Bu senin saçın değil mi?
Tam benim saçım bu kadar uzun mu?
Ne bileyim ben örülünce bu kadar uzun oldu zannettim.
Bunu bir mühendis söylüyor ya. Yemin şu anda dalga geçiyoruz. Şimdi yarıya kadar benim saçım. Bu sentetik arkadaşlar. Sentetik saçla birlikte Senegalli kadınlar tık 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 örüyorlar. 7 saat sürdü benim saçım. Şu anda diplerim çok gergin. Yatarken çok sıkıntı yaşadım.
Ama bir şey değil mi?
Evet.
Yani şimdi bunların hepsi gerildi ya. Senin suratın da yukarıya doğru gitti.
Evet.
Gitti. O yüzden seni resmen 10 yaş gençleştirdi bu.
Geldi. Evet geldi. Çünkü çekti. Ha saçlarımı açtığımda bu kadar gergin durmuyor. Toplarken işte bu kadar gergin duruyor. Mesela gülerken de acı çekiyorum böyle. <laughs> Botoksları şimdi anlıyorum. Bak gülüyorum ama normalde benim gözlerim gömülürdü. Bak şuradan geriliyor gülerken. Hiç botoks yaptırmadım ama şu anda nasıl bir şey olduğunu anladım. Ha saçlarımı açtırdıktan sonra yapar mıyım? Artık belki yapabilirim. Çünkü bu gerginliği sevdim. Yaptırayım mı? Ya dudaklarımdan ya. Dudaklarımı da şişirdi. <laughs>
<laughs> Bir de şey var ya böyle çok şişirenler, dudaklar böyle de. <laughs>
<laughs> O şeymiş ya, alışkanlık yapıyormuş. Pide ve Türk kahvesi. Genelde önce pideyi yeriz, sonra arkasına Türk kahvesi söyleriz.
Tabii bu bizim Türklerin en büyük geleneklerinden biridir.
Bu arada
Hatta şeyi bile var, sözü bile yer. Ye pideyi, iç kahveyi.
var mıdır?
Tabii.
Artık var.
Şunu ben yiyebilir miyim?
Ben seninkinden yedim mi? Niye benimkine salça oluyorsun?
Sen onun hepsini yemezsin.
İki tane de dürüm yerim.
Ama sen diyet yapıyorsun ya.
Yo, yemişim diyeti.
Ama şimdi yaz geliyor ya, hani yaz diyeti falan diye kadınlar şey yapıyorlar.
Ya. Bir de kahvem de soğudu üstüne yani. Yeme.
Sen onun hepsini yemezsin ki.
Yiyeceğim. Kalırsa paket yaptıracağım. İki tane gözümün önünde yedim. Bir kere bana ye demedin.
Aa, bir kere uzattım böyle. Bekledim, bekledim, bekledim. Yarım saat bekledim böyle ısırmadı. <laughs> Fark ettiniz mi siz? Ondan sonra ısırmayınca dedim ki yiyesi yok herhalde dedim. O yüzden şey yaptım.
Hiç seslendirmedi ki yani, uyandırmak istemedi. İşte benim istemeyeceğimi bildiği için sadece böyle uzattı ve durdu. <laughs> Ya vermek istemiyorum. Güzelmiş. <clears throat> Vermiyorum. Oy.
Şundan bir yudum içeyim.
Hiç sevmezsin ki.
Bakayım.
<laughs>
Sade Türk kahvesini nasıl içiyorlar ya?
Gayet güzel.
Hadi çabuk iç de falına bakayım senin.
Allah aşkına bakacak mısın?
Tabii.
Tamam.
Hem de videoda iç bitir.
Bak.
Bir yudum bit bit da abi dur.
Soğukta şişiyor.
Soğutmayacaktın.
Ama pideyle şey yiyince ay. <laughs>
<laughs> Ben olsam sana veririm. Hadi fal bakayım hadi.
Neyse halim
Şu içine doğru çevireceğim. İçine çevireceğim.
anlatabiliyor. Böyle mi?
Heh. Hop. Tamam.
Evet. Birazcık dursun ama da.
Tamam biraz dursun.
Heh. İyi ama sen her şeyi biliyorsun.
Tamam. Obo! Şunun içini bir çeker misin? Bak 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 şimdi. Bir tane.
Dans eden kişiler var.
Hayır. Peri bacası var şurada bir tane.
Nevşehir'e mi gidiyoruz?
Hayır. Bak Nevşehir peri bacası var. Yanında bir tane at var.
Tamam, peri bacasının orada at binmeye gidiyorum.
Hayır. Doğum gününde kocan sana at alacak. Ama diyor ki ne bileyim orada peri bacası da çıkmış.
Peri bacası ne alaka?
Peri bacasına ne benziyorsa artık.
Bu arada var ya, fincanda gerçekten çok şeyler var. Ben de hiç bakmayı bilmem.
Harbiden eğer var ya biri bunu mantıklı biri baksa var ya neler neler ya.
Hiç anlamam. Vallahi.
Neler neler. Ama diyor bak ata giden bir yol var. Tamam mı? Bir tane kocaman at var. Ata giden bir yol var. Diyor ki kocana eğer diyor bir dilim diyor şey <laughs> vermezsen, pide vermezsen o at murad olarak kalacak diyor. Hı.
Yani her şey pideyi yiyene kadar mıydı? Devam etsene. <clears throat>
Çok güzel şeyler var. Diyor ki Emrah Şahan diyor, kocandan bahsediyor.
Ha. Direkt böyle yazıyor değil mi? Emrah Şahan.
Aynen aynen.
<laughs>
Emrah Şahan diyor, Şahangiller kokoreçi diyor büyüttüğü zaman diyor Hopilol'ü komple sana devredecek diyor.
Hı. Hı hı.
Hopilol'ün CEO'su sen olacaksın. Bütün reklamlarla ilgileri her şeyi sen yapacaksın diyor. Ondan sonra diyor 2025'te Hopilol çok büyüyecek senin sayende diyor.
Ben de inanıyorum. Kapıları patlatacağım. Layık olduğu yere gelecek. Gerçekten orayla ilgili çok güzel hayallerim var. Ben kokoreçle sen ilgilen, hoparlörle de ben ilgileneyim.
Tamam. O zaman ne yapmamız lazım biliyor musun? Ayrılıyoruz diye bir video çekmemiz lazım. Bak.
Fake atacağız ha?
Ayrılıyoruz diye videoyu çekeceğiz.
Ha.
Ondan sonra diyeceğiz ki insanlar merak edecek, girecekler videoya. Diyeceğiz ki arkadaşlar ayrılıyoruz. Şahangiller, Kokoreç ve Hopilol olarak iki marka birbirinden ayrılıyor diyeceğiz.
Firmalara ayırıyoruz.
Clickbait, insanlara merak ettir.
Aa.
Ondan sonra da markanın reklamını çıkart. Nasıl?
Çok mantıklı. <laughs> Çok mantıklı. Ama sen...
Bu arada güzelmiş. Keşke yanlışlıkla ben bunu seçseymişim.
Evet çok güzeldi. Ama sen şimdi söyledin bunu. Biz ayrılıyoruz diye video attığımızda kim izleyecek bunu?
Bu videodakiler bilecek. Diğerlerini yeriz.
Ha. Evet.
Hatırlamıyor musun? Biz bir kere Gönül'le siyah ekrana bitti diye yazdık. Bütün magazin sayfaları bizi paylaştı. Ama paylaşırken de şey diye paylaşıyor. Şok şok şok. Emrah Şahan Gönül Şahan'ı aldattı. Çift ayrılıyor.
Sonra bana mesajlar geliyor. Diyor ki kadınlar yazıyor bir de. Ben tahmin ediyordum Emrah Şahan zaten seni kesin aldatıyordu. Ben biliyordum çıktı. O seni aldatacak zaten adama benziyordu. Boş ver önüne bak ayrıl.
Ondan sonra da şaka yaptık deyince abla biz de şaka olduğunu biliyorduk da o yüzden yazdık diye. Bir kere şöyle bir, neyse kendimi küçük sevmek istemiyorum ama yani şimdi şu tipi aldatma şansı var mı sence?
Hı. O ne demek ya?
Değil mi? Aldatacak olduktan sonra her türlü aldatılır insan.
Tip ne demek? Yani sanki ben çok güzelim de sen... Hayır senin gözü gel benim gözümle gör derler ya. Sen gel bir de kendi benim gözümle gör.
Ay böyle söylüyorum ama ben sen böyle söyledin ya, ben şimdi var ya 2 kilo verdim, yağlarım eridi ya, yağlarım eridi ya.
Öyle. Ne? Bir de sanki sadece tip önemli.
Kilo verdim şuradan birazcık kilo.
<laughs> Aşkım ya. Bir de sadece sanki tip mi önemli Allah aşkına? Senin eşin benzerin yok. Eşin var, benzerin yok. Deniz oldu. Benziyor. Efe de benziyor.
Efe, Deniz bana mı benziyor ya?
Ben benzetiyorum. Benziyor mu? Bence benziyor.
Allah Allah.
Ben benzetiyorum.
Ne mutlu bana. Çocuklarım bana benziyorsa ikisi de birbirinden yakışıklı maşallah.
Özgür Efe zaten boyundan aşağı komple sen. Direkt söylüyorum.
Boyundan aşağı derken boyundan yukarı benzemiyor mu?
Yüzü mü? O yüzü benim küçüklüğüme benziyor.
Neyse arkadaşlar artık yavaş yavaş gözü kapalı sipariş. Bu arada şimdiye kadar yaptığımız en değişik gözü kapalı sipariş oldu bence. Çünkü normalde hep böyle birbiriyle uyumlu şeyler geliyordu. Yani böyle tavuk dürümle kış çayı ve pideyle Türk kahvesi gerçekten inanılmaz bir deneyim oldu bizim için. Ama bence böyle videolar çekmek lazım. Yani her zaman birbiriyle uyumlu olacak bir şey de bence yok yani.
Tabii. Bence de.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize lütfen iyi bakın çünkü siz bizim için önemlisiniz. Son sözü her zamanki gibi Şahangiller kanalında Gönül Şahan söyler.
Ben pideyi yerim demiştim bak.
Doymadım.
Biz izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben şimdi arka planda bunu birazcık döveceğim.